Siz birbirinize dayasanız da nasıl dayıyorsunuz bakacağım sadece.
Açılmıyor. Sandıklar açılmıyor.
Tamam gel be. Birbirinize dayayın bakalım siz. Daha demek gibi dayayın. Dayayın. Dayasanız da kız. Aa Kadir direkt pantolonu çıkarmayı unuttun Kadir. Pantolonu çıkar kanka. Ali Emre sen de pantolonu çıkar. Pantolonu çıkarın lan. Ha, Ali Emre pantolonu çıkardı. Kadir sen de çıkar. <laughs> Kadir sen de çıkar.
Ulan bikini çıkartın.
Çıkar.
Bikini abi amına koyayım.
<laughs>
Sen benim sandalye.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bu yanımda yine Kadir ve Ali var. Bunların ilk başta gördüğünüz gibi birbirine dayaması, pantolon çıkarması falan süperdi. Arkamdan dayama, ağzına sıçarım. Canını fulle.
Hadi gidelim.
Evet, bugün fetih yapacağız arkadaşlar. Ben Fatih Sultan Mehmet, bu şey Uluborlu Hasan. Bu kim? Bu kim lan? Kör, kör, bu kör doktor.
O kerrane casus.
<laughs> Hadi gidelim. İtemlerinizi alın beyler.
Aldım.
<coughs> İtemlerinizi aldınız mı?
Mükemmel. Evet.
Gelin buraya, gelin bey. Buraya gelin lan.
Benim motor.
Hadi gidelim o zaman.
Annem bir geldi.
Önceki bölüm bir şeyler yapmıştım arkadaşlar, biliyorsunuz.
Arkadaşlar ev falan yapmıştık. Şimdi gemiye fetihler yapıyoruz.
Ben kılıç yok.
Ah, topla topla topla. Ananı satayım. Lan bu korsan bana vuruyor ya.
Oo.
Bir sürü item aldım.
Ben TNT kırıyorum.
Ben
Abi
Öf, çanta buldum kanki, ben en üst taraftayım.
TNT'leri kırıyoruz biz.
Tamam siz ben en üst tarafa çıktım.
Anam anam anam.
Korsanı kesiyorum şu an.
Korsan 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 öleceğim öleceğim öleceğim.
Siz daha orada mısınız? Ben korsan kralını kesiyorum.
Anne.
Kadir.
Ben öldüm.
Ben korsan kralını kesiyorum ya. Bayağı zor abi.
TPL TPL.
Dur Kadir.
Ben
Bir dakika tepeliyorum Ahmet. Tepeledim.
çok lag var.
Ha Ali de burada. Bekle, lakınız geçer sizin şimdi. Hadi koşun koşun koşun.
Bir şey patladı.
Ah ah korsan. Gelin lan buraya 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 buraya. Öleceğim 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 öleceğim. Can yenile, can yenile, can yenile. Öleceğim öleceğim. Anasını sattığımın korsanı. Anasını sattığımın korsanı. Öl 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 öl. Öldü. Tamam. Chest'te çok iyi itemler var arkadaşlar. Ananı satayım. Ananı satayım. Bu ne lan? Bu ne? Aa.
Abi benim lag hala var ya.
Kör oldum, kör oldum. Ananı satayım. Aa. Heh. Kör oldum beyler.
Hala şükür. Ya ben hiçbir chest açamıyorum.
Şu anlık şu itemleri. Bir dakika Kadir. Açacaksın bir dakika. Senin lakını bir götürüverem. Chest'leri boşaltın beyler.
Bende hala lag var.
Nasıl var? Neredesin sen?
Yukarıdaki kralın oradayım.
Yukarıdaki şeyi yaptım ben. Oradakileri boşalttım ben.
Kral var bunun bir tane.
O kralı öldüreceğiz biliyorsunuz değil mi?
Abi hala lag var. Yemin ederim be.
Ali Emre itemleri ver bakalım bana.
Neyleri?
İtem item.
Bende çok az bir şey var. Şeyler var. Hayır.
İyi tamam, dursun o zaman onu.
Hiçbir şey açamıyorum lan ben.
Şu an yanımızdasın Kadir.
Nerede bir şey var.
Kral da... Aa, kral seni öldürüyor. Kral seni öldürüyor. Dal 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 dal. Ha, öldü mü? Kadir sana item atacağım, al. Şunu al. Bunu al. Al.
Bende de var bir şeyler. Durma. Abi don var ki. Bu var.
Beyler. <clears throat> TNT'ler lazım olur değil mi bize? Sömürün amına koyayım.
Biz topladık TNT. Evet.
Kaç tane?
Bir de dörtlük var.
İyi. <clears throat> Şu TNT'leri toplayalım.
Bende 11 tane var.
Toplayın. Hemen bu şey eve itemlerimizi eve şey bıraktıktan sonra bir tane daha fethiye gideceğiz. Patlatmayın lan.
Kuvvete batıyor.
Hadi ben eve gidiyorum. Şş, ben eve gidiyorum. Tamam mı? Gelirsiniz. Al Kadir, sana bir şey vereceğim, gel. Kadir. Kadir neredesin? Gel ya. Patlatmayın şunları.
Abi ben aşağıya düştüm.
Neredesin? Ha dur, seni gördüm, bekle geliyorum.
Küçülten cenk abi.
Bekle geliyorum geliyorum geliyorum, dur. Aşağı. Geldim geldim, yanına geldim. Arkandayım.
Kral ben.
Gel benimle. Al şunu Kadir. Bak al, atacağım, hemen al. Tamam mı? Hemen al. Attım. Al al al. Aşağı düştü, al. Çabuk al onu.
Benim TF'li.
Eve gidiyor.
Beni TP'leyin.
Beyler eve TP'liyorum hepinizi, tamam mı? Benim saf gitti bu arada. Neyse TP Kadir Ahmet
Geldim ben eve.
Ali Ahmet. Tamam beyler, şu an evdesiniz, laklarınız geçsin. Ve müzikleri kapatın beyler.
Tamam.
Chest yapayım ben bir. Laklarınız geçti mi?
Benim lag. Ahmet hareket etsene.
Ben şu an yukarı kattayım.
Ha tamam, lagım yok.
Önemli eşyaları boşaltın buraya beyler.
Tamam.
Kadir bende ne var bak. Şşt. Kadir. Kadir bak bende ne var.
Ananı!
Ne oldu lan?
Aa, yanıyorum.
Ne oldu?
Yandım lan.
Benim vurduğum şey mi?
Evet yandım.
Bir dakika bak ben ne buldum.
Ben yatıyorum.
Bir dakika ben eşyalarımı boşaltayım bir de. Bakın beyler artık Assassin's Creed olabileceğim. Elimdekine bak hadi Ali. Ali. Gördün mü? Artık bunu atıp uçabiliyorum. Neyse yatın hadi yatın. Uyuyun hadi. Uyu uyu. Sabah şeye gideceğiz arkadaşlar. Küçük bir tane gemi var arka tarafta, onu basacağız da.
Ahmet elindekinin adı ne?
Ne yapacaksınız?
Alemde yapacak işte bir tane.
Hookshot. Oğlum yapamazsın bu. Ben şeyden buldum bunu. Chest'ten buldum.
Wow.
Lan vurma.
Lan lag oldu lan. Yalan.
Vurma bak, vurursam lag girer sana.
Oo.
Okumu gördün mü Kadir? Hangi renk bak? Elimdeki ok.
Gördüm.
Kristal.
7 demir, bir piston, bir tane de şey lazım. Ok.
Yani
Ahmet'e daya bak keyfi.
Döverim oğlum seni. Hadi oğlum ya. Çabuk hadi gidelim. Yemek alın yanınıza.
Nereye gidiyor?
Bir dakika, yemek alın yanınıza bir.
Abi açlık tükenmiyor.
Tükenmiyor mu?
bir şey diyeceğim.
İyi o zaman hadi.
Bir şey diyeceğim.
Dur.
Alttaki sandığa çanta koydum. Bir bakın içinde neler var.
Bende de çanta var.
Alttaki sandığın içinde çanta var.
Normal. Difficulty normal yaptım.
Oo, o çantanın içi dolu.
Bende çanta var.
At onları bana, sandığa koy.
Yukarıdaki sandığa koy.
Çanta dursun yanınızda. Lazım olur. Hadi gidiyoruz.
Çantadakileri şeye boşaltacağım. Bir dakika. Çizgide durun. Ben geliyorum.
Ali gel. Bakalım neredeymiş o benim gideceğim yer. Orada. Tamam.
Aha böğürtlenlerin yiyecek var mı?
Ali gel gel, hiçbir şey yemeyeceğiz, gel.
Var mı?
Gidiyoruz hadi gel.
İndik bir ay, indik bir ay.
Bindik bir, neydi lan o? Aha kule buldum. Gelin gelin gelin, kule buldum.
Ne buldum?
Aşağı doğru inen kule buldum. Hadi saldırın saldırın, kır. Kırın kırın kır. Ananı satayım. Kır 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 kır.
Koy abi ya buraya.
Ben kırıyorum. Sen canavarları öldür Ali.
Ben biraz şöyle. Tamam.
Siz canavarları öldürün. Ben kırarım.
Nerede lan? Neredesin?
Hadi aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. Bir dakika dur. Bir.
Ahmet neredesin?
Kanki bir tane hemen evimizin orada. Ha gelin benimle beyler. Ölme Ali, ölme.
Abi kazma lazım.
Şimdi peaceful aldım ki hiçbir canavar çıkmayacak. Gel benimle. İşimiz var. Gel gel gel. Şuradan çık çık. Çık şuradan.
Aşağı düştüm.
Yukarı çıkın, büyük bir yere basacağız. Bu videoyu biraz uzatabilirim ben. Herkes eve gelsin be. Ha Kadir seni gördüm. Kadir arkandayız. Arkandayım Kadir.
Bilmiyorlar.
Bak gel.
Ben
Gel ben.
Ahmet gördüm seni Ahmet.
Gel benimle, çok büyük bir yere basacağız. Ölen şey acayip item buluruz oradan. Gelin benimle. Yürüyün yürüyün yürüyün. Gel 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 gel.
Şimdi
Şş, gelin buraya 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 buraya. Ora değil, ora değil, ora değil. Gelin benimle. Başka bir yere gidiyoruz, gelin. Gel Kadir, Kadir gel.
Ha gördüm.
Karşıya geçin buradan. O uçma şeyini kullanmayın la. Ali'de yok.
Versene onu bana ver.
Ali'de yok o işte. Bende de var da Ali'de yok.
Ahmet gel atam.
Al. Önündeyim.
Hadi gelin abi.
Bir dakika.
Abi kullanım şey vardı ya.
Ahmet.
Ama neyse kaç ya.
Ha?
Face'e girecekmişsin.
Şu an ben şeydeyim, dur.
Ya abi çok lag var. Gerçekten.
Videodayım.
Ne yapıyorsun tamam.
Gelin abi.
Ahmet.
Abi buradayım, gelin. Arkana bak, arkana bakın ya, sikeceğim böyle işi.
<clears throat> Hadi sene.
Ne var?
Sabahtan beri söylüyorlar hadi.
Nerede abi?
Gördüm yarram lan.
Şu an işim var.
Gir diyorum sana.
Hı.
Ahmet nerede abi?
Gelin.
Ben de bilgisayarı kapatayım.
Lan.
Odayı kilitler, dışarı atarım bak.
Kapatayım mı bilgisayarı?
Gelin hadi. Dur bir işim var.
Kapatıyorum. Burası mezarlık.
Ne?
Mezarlık mı?
Şuraya gideceğiz. Oraya basacağız.
Hadi.
Bir dakika Kadir, Kadir.
Oo tamam tamam abi.
Kadir gel be. Buraya gelin be. 2 dakika videoyu durduracağım şimdilik. Buradan ayrılmayın. Geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kadir neredeydi? Aynen burada. Gelin hadi. Ölmezsiniz değil mi lan burada?
Hayır.
Ya.
Tamam. Ananı satayım, benim kılıcım canı bitmek üzere.
Benim de kırmızı.
Hadi ben buraya uçarak gidiyorum.
Benim köyümde.
Aa! Bir sürü zon ananı satayım. Aa, ha, çabuk yardım edin. Çabuk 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 çabuk. Ben gidiyorum abi buradan. Ben gidiyorum. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Ben göremiyorum.
Abi. Ok atıyorlar, ok atıyorlar. Ah.
Abi çıkıp girelim ya. Acayip uzak geliyor.
Şu an hiçbir lag yok. Öyle ananı satayım. Lag girdi, lag girdi. Lag girdi. Lag girdi.
Sana güvendim.
Beyler. Burayı basabileceğiz değil mi? Çabuk ben en üst...
Abi lag var nasıl basalım?
Bir çıkıp girelim bir.
Ha, çıkarsanız daha fazla lag gelir.
Bu ne böyle lag yok.
Çıkarsanız daha fazla lag gelir. Abi bunları nasıl öldüreceğiz ya? Ben öldürmeye başladım. Öldürüyorum ben.
Ya abi ben böyle lag var ya nasıl?
Bak güzel bir.
Hadi hadi hadi.
Oha.
Şu an bende de lag var çünkü büyük bir yere basıyoruz Kadir. Yani basacağım. Bastığımız yer çok küçük bir yer değil. Şş, neden lag var biliyor musun? Lan Kadir bir dinle amına koyayım.
Geber piç.
Lan mal. Dinlesene bir Kadir.
Ne?
Neden lag var biliyor musun? Çok büyük bir yere basıyoruz. Küçük bir yere bas ananı satayım.
Tamam tamam abi lag geçti abi.
Tamam hadi. Ben bir tane eve saklanmışım şimdi, hadi gelin ya. Sikecekler beni burada. Ananı satayım. Ah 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 ah. Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Abi lütfen kim?
Aha healer, healer, he. Orospu. Ah, ah. Healer var lan burada. Adamın canını heal'liyor.
Healer gel sen buraya he.
Amcana soktu.
Çabuk abi, burayı almamız lazım. Bu kim? Ananı satayım ananı. Çabuk çabuk öldür öldür öldür.
Abi burada spam yapıyorlar lan, direkt çıkıyorum adam önüme.
Gelin hadi siz buraya. Benim kılıcın canı bitmek üzere. Ben bir tane eve girdim.
Benim de
Bir tane evdeyim ben. Oo yemek.
bir tane eksi var. Tamam, burada eksi kullanıyorum şu anda. Oha! Abi burada uluslararası savaş çıktı, yardım edin lan.
Neredesin?
Abi bir tane yuvarlak mağara gibi bir yerdeyim ben. Adamlar birbirine çıkıyor.
Ha neredesiniz oğlum ya? Benim daha demin gösterdiğim yere mi girdiniz siz?
Aa!
Kadir. Nereye girdiniz siz?
Aa!
Lan.
Abi laf var.
Bu çocuğu. Koç. Amcana saksoç.
Babana taşını.
Aa, gir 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 gir.
Aa. Lan okçu senin ananı babanı dedeni ananı satayım. Kılıççı da geldi. Lak girdi, lak girdi. Ah ah. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Lan
Ananı satayım o lan gerçekten Fetih 1453'e benzedi burası. 8-9 kişi bana dalıyor.
Çocuğu.
Beni uçuruyor lan bunlar. Hilesiz uçuyorum. Ah.
Abi yardım edin.
Siz bana yardım edin vallahi ben size yardım edecek durumda değilim.
Birisi buradayım.
ben ne diyecektim ya?
Abi ya.
Helal.
Kılıcım gitti.
Benim de.
Hemen ben bir kılıç yapmam lazım kendime. Kılıç yapacağım hemen ben.
Lan kralı kralı. Kralı öldürün kralı.
Kral ölmüyor.
Kralı al kralı. Şunu al.
Abi benim kılıç gitti, kılıç gitti, kılıç gitti.
Beyler.
Lan yavaş yürüyor. Lan adam gitti.
Ben öldüm öldüm. Ama
Lan o E'ye basın can doldurun. E.
Orospu çocuğu.
E'ye basın can doldurun.
hadi arkadaşlar.
250 canlı şey adam orada. Bana güzel.
Tamam ben kılıç yaptım.
Abi can gitti. Can versin bize.
Kaskını aldım adamı.
Babanla sakso çek. Are you ready to tank? Ah ah. Öleceğim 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 öleceğim. Beyler tam time set çekin, time set çekin.
Ne?
Peki de okçular ölmedim ya.
Time set çekin. Ben çekiyorum bir dakika. Time set
Abi.
day. O mağaraya mı girdiniz siz?
Mağaranın oradayım ben.
Ben içindeyim.
Mağara şey, yuvarlak mağara gibi bir yer var.
Abi bende hiçbir şey yok şu anda. Okuşla dalıyorum adama.
Abi biz bu kılıçlarla bunları öldüremeyiz ya.
Kaç kaç kaç.
Ölmüyor abi bunlar.
Yapma şu çocuğu orospu çocuğu.
Abi ben kaçıyorum.
Lan oç. Sis atma. Cidden sis atıyor bunlar ya. Öl lan öl, öl. Ben en az var ya burada 28 level olmuşum lan.
Abi ben 19 olmuşum.
Ben 20.
Bu yuvarlak abi mağara var da burada. Siz hangi yerdesiniz ona bilmiyorum ki. Babanla dan dan dan.
Ben korkuyorum.
Lan iki taraflı combo yapıyorlar beni ya. Ne biçim iş abi bu? Çift taraflı gömüyorlar beni. Bu chestleri siz mi aldınız abi? Lan?
Öldürdük. Neden öldürdük?
Helal.
Chestleri siz mi aldınız? Lan Kadir.
Ha.
Chestleri siz mi aldınız kanka?
Hayır, biz ellemedik çekti. Anam diamond kullanıyor.
Diamond time.
Kopra yapma oç. Lan çift taraflı dalıyorlar, sinir ediyorlar beni. Teke tek gelin lan, teke tek gelin. Abi bu video bayağı uzun olacak. En az 40-50 dakika olur bu video.
Ben hala 10 yok.
Kadir abinin şey kralım
Bayağı item çıkaracağız abi biz buradan.
Annemle abimle vuruyor abi.
Ha Kadir.
Lan ne öldürüyor beni?
Adam ben adamı vuruyor.
Lan Kadir öldürdü beni.
Kadir biz aynı yerde değiliz, size söyleyeyim de ben başka yere basıyorum, siz başka yere basıyorsunuz. Oha acayip kastı. Bana TP olun beyler be.
Olamıyorum.
Annem de gelmeyin bana.
Bekliyorum hala ben. Neredesin?
Yukarıdan kombolu yaparım seni.
Abi bunların hepsinde yemek mi var ya?
Beğenemedim zaten.
Lan ne beğeneceğim onu ya. Hepsinde yemek var. Öf, işte bunu beğendim. Diamond kafalık. At.
Neredesiniz siz ya?
He? Bana TP olun işte, ben çok değişik yerlerde tek başıma takılıyorum.
Ahmet.
Ha geldin Kadir. Kanka ben burada tek başıma takılıyorum ya.
Bana TP at.
Bana TP olun, bana TP.
Diyalog var.
Kim oynuyorsun?
Ha arkadaşlar.
Hangi arkadaşlar?
Sen tanımazsın.
Hangi arkadaş dedim sana?
Sen tanımazsın dedim ben sana.
Ben kapatayım mı? Kapatıyorum.
Abi git ya.
Kapatayım mı sen? Hangi dedim?
Ha yan komşu.
Hangi yan konu?
Lan Kadir.
<laughs>
Sarışınca olan çocuk mu?
O da var ya, o da. Ne yapıyoruz abi şimdi?
Ahmet.
Burayı basalım bir.
Burayı bitirelim burada.
Bence...
Burada bitirelim.
Niye?
2 dakika ara verelim. Ondan sonra devam edelim abi.
Öyle mi yapalım?
Hı?
O zaman arkadaşlar biz buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Vurmayın lan birbirinize. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay deyin lan.
Bye.